Merhaba. Çukurova'da hasat başladı. Diğer bölgelerde de yakındır. Bu yıl yağış az, kuraklık had safhada. Verim zaten düşük. Zaten kendimize yeterli de değiliz. iki milyar doları aşkın paramız ithalata gidiyor. Konumuz ayçiçeği. Tarım ve Orman Bakanlığı hemen her ilde kuraklığın ayçiçeği üretimine etkisini araştırıyor. Kalite ne olacak bilinmez ama verimin düşük olacağına kesin gözüyle bakılıyor. Türkiye'nin son iki üç yılda ortalama verimi iki yüz yetmiş beş kilo. Ayçiçeği tarlaları yanlarından geçerken güzelliklerinden göz kamaştırıyor ama verimin yüz kilo olduğu, hatta bazı tarlalarda yüz kilonun altına düştüğü, dahası ayçiçeği üretiminin üçte birinden fazlasını karşılayan Trakya'da hiç hasat yapılmayacak tarlalar olduğu bilgisi geliyor. Tunca Nehri var, Meriç Nehri var ama debi o kadar düşük, durum o kadar kötü ki Bulgaristan suyu biraz salsa bari diyor üretici. Konya'da o şans da yok. Çiftçinin gözü fiyatlarda. Çukobirlik'in açıkladığı kilo başına brüt on beş lira otuz kuruşluk fiyatı çiftçi yeterli bulmuyor. Neden yeterli bulmuyor? Çünkü bu on beş lira otuz kuruşluk fiyat geçen senenin yüzde yirmi dört nokta dört fazlası sadece. Maliyetlerse bu oranın tam dört katı arttı. Üstüne kuraklık ve verim düşüklüğü eklendi. Maliyetin yirmi dört yirmi beş lira olduğunu söyleyen üretici temsilcilerimiz var. Çiftçimiz Trakya Birlik, Karadeniz Birlik ve Tarım Kredi Kooperatiflerinden de buna göre fiyat bekliyor. Kendimize yeterli değiliz dedik. iki milyon iki yüz bin ton üretimimiz var. Peki ne kadar yeterliyiz? yüzde ellinin biraz üzerinde. yirmi sene evvel yeterlilik oranımız yüzde seksenden fazlaymış. seksen bir vilayetin altmışında ayçiçeği üretiliyor. Uzun vadede üretim alanları da arttı ama yeterlilik düşüyor. Çünkü tüketim artıyor. Artan tüketim ithalat yoluyla kapatılıyor. Dikkat, milyon değil iki milyar dolardan fazla ithalat faturası. Türkiye temel gıda maddelerinden en çok yağlı tohumlar ve bitkisel yağ döviz ödüyor. Dünyada en çok ayçiçeği ithal eden ülkeler arasında ilk üçü hiç bırakmıyoruz. Ülkemiz üzücüdür ki bitkisel yağ üretiminde Karadeniz Havzası ülkelerine muhtaç durumda. Bizzat Tarım ve Orman Bakanlığı'nın raporunda.
İklim ve toprak özellikleri dikkate alındığında yağlı tohumlu bitkilerin üretimi bakımından Türkiye'de büyük bir potansiyel mevcut olmasına rağmen yeterli ekim alanı yok yazıyor. Artış sağlanamamıştır yazıyor. Geçen yıl Tekirdağ, Kırklareli ve Edirne'ye kilo başına kuraklık desteği verilmişti. Çiftçimiz bu yılda o kuraklık desteğini istiyor. Üstelik kilo başına değil, dekar başına bu desteği istiyor. Çiftçilerimiz yüksek girdi maliyetlerini karşılayarak üretimini devam ettirmekte zorlanıyor ama buna karşılık tüketicilerimiz uygun fiyatla yağ alamıyor. Son bir yılda market fiyatları yüzde elli arttı yağda biliyorsunuz. Yani rafa söz geçiremiyoruz, tarlaya yükleniyoruz. Tarlaya yüklenmek, çiftçi fiyatlarına baskı yapmak, daha düşük alım fiyatı açıklamak demek. Bu da üretimin geleceğini tehdit eden en önemli unsur. Üretim planlamasına önümüzdeki sezon geçeceğiz biliyorsunuz. Ayçiçeği mutlaka planlama içinde olmalı. İkinci kez tekrarlıyorum biliyorum ama iki milyar doları aşkın ithalat faturası ödediğimiz ve yüzde elli yeterliliğimiz olan bir üründe mutlaka fiyat ve pazarlama garantisi olmalı. Maliyet artışıyla paralel bir fiyat ve destekleme miktarı planlamanın öncesinde mutlaka duyurulmalı. Çabuk unuttuk ama hatırlatalım. Covid döneminde devletin tarım kredi marketi stokçuluk olmasın diye aynı anda iki şişe yağ satamamıştı. Rusya ve Ukrayna'dan uzun süre gelmeyen gemileri limanlarımızda görünce halay çekmiş, T V'lerden canlı yayınlamış. Gemiler daha limana yanaşmadan ayçiçek yağı fiyatlarında düşüş var mı diye bakmıştık. Baka kalmamak için, tekrar baka kalmamak için üretmek lazım.